50 yaşında adamım. Çocuk gibi azar işittim. Orada meslek hayatımın en kötü 10 dakikasını geçirdim. Niye? Sizler yüzünden. O Barca ve MKC yüzünden.
Müdürüm şimdi...
Bak hala müdürüm diyor. Başlarım lan senin müdüründen. 700 şekerle dizini kesecekler benim. Lan elimizdeki adamı nasıl kaçırırsınız ya? Nasıl kaçırırsınız? Şimdi bu salaklar aynı anda hem bize hem de o adamlara yem mi atıyorlar? Ne biçim tezgah lan bu?
Müdürüm biz arabayı bilmiyorduk.
Lan oğlum arabayı değil, aramayı bilmiyorsunuz. Çoluk çocukla kala kaldım Allah'ım ya.
Müdürüm şimdi komiserim MKC'nin sesi...
Bak, bak hala komiserim diyor. Lan oğlum komiserim falan değil. Komiser yok. Öyle dediğiniz için olmuyor zaten. Kaçak oğlum bu adamlar, kaçak. Aranıyor kaçak. Gideceksiniz. Neredeyse bu adamları alacaksınız. Hem kendimizi hem de bu salakları başka türlü felaketten kurtaramayız. Dinleyin beni. Bak, başta Feridun Barca olmak üzere herkesi it gibi takip edeceksiniz. İt gibi. Romantizm bitti beyler. Hiç kimseye kendimi bu saatten sonra madara ettiremem ben. Bak, eğer bir daha beni oraya sizler yüzünden çağıracak olurlarsa Allah şahidim olsun, önce polisliğinizi yakarım, sonra buraya gelirim. Dağılın lan!
İhsan Hocam, şuraya bir imza atabilir misiniz? Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Oh.
İyi misin?
Ay İhsan ölüyordum ya.
Delik vardı burada, ağzını dayasaydın ya oğlum.
Ne kadar leş olduğunu biliyor musun bunun?
Bilmem mi?
Ah. Nerede benim evden çıkan mal?
Gel gel, takip et beni.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol.
Ah, gerçekten. Ay.
E hadi.
Bugün ayın kaçı?
15'i. Ne oldu?
İnanmıyorum ya.
Ne oldu oğlum?
Benim oğlanın doğum günü bugün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.